Bilemedim, bilemedim. W ile başlanıyor herhalde ormanda da ya. Öyleydi sanki, yanlış.
Ben Fizz'i hiç ormanda oynamadım. Ormanda ilk sende gördüm o Fizz oynayanı.
Hatırlıyor musun? Geçen de oynadım ben. Orman Fizz metasını bilmeyen birini sokuyormuş. <laughs> Yone'ye bak. Üf. O ne oğlum? O nasıl bir tip lan? Dur bakayım bir. Hareket var mı? Hareket yap. Üf. Ya şu Yone ile kazanamazsak gerçekten ayıp. Çarpıyı direkt atmakla en son çarpıyla bitirmeyin bir farkı var mı abi? Bana bir net bilgi verin. Yoksa direkt yapıştıracağım çarpıyı. Zamandan tasarruf olur. Ne var lan?
Bir ikinci çarpın dolmadıysa zaten sonda atsan da başta atsan da bir fark olmuyor. Arkada ikinci çarpın süresi doluyor her türlü.
Ha, o zaman tamam. O zaman okey. Çaldırmamak için bekletmek mantıklı bak. Ulan oğlum skill kullanmayı unuttum. Zorlandık ya. Oyun başı bir tık zor bunun ya. Hızlı kesemiyor. Ama halledeceğiz. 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 E'yi açtım yanlışlıkla da neyse açacağım zaten ya. En azından E'yi kullanalım. Hop hop.
Rakip jungle kuşlarında.
Tamam. Kuşlar. Hmm. O sağa mı gidecek? Yok da.
Yok, yukarı mavisine çıkacak.
Peki ben buradaki şeyi alsam daha rahat gibi ya. Yengeci. Kim öldü lan?
Bizimkiler kesti ya.
Ya bence bu rahat jungle dönüyor ya. Fena değil. Ben bunun jungle dönmesini... Evet, ikinci çarpıyı kullanmayayım. Doğru. Kullanmayayım. Yan pili keserken basar geçeriz. Çok doğru söylüyor. Mantıklı bir şey geldi bana.
Ne oluyor lan?
Tutuştur.
Herkes bir öldü. Şuraya bir yardım Teemo. Teemo bir izle. Ölmeyeyim Teemo.
Viego da oraya gelecek. Aynen.
Gelmiş. Gel lan buraya. Çarp attım. Yardım et, yardım et Teemo, Teemo, Teemo izle beni, Teemo izle beni. Flash attı mı bana? Atacağım ya, öleceğim ya. Belli. Ölmemek için attım. Teemo! Öldürebiliriz Teemo. Öldüremeyiz. İyi bari. Aldı. Vallahi ikisini de aldı. Helalsin lan. Ee, ayakkabıyla başlamak mantıklı ya. Ben ayakkabı alıp ondan sonra direkt Lich puanı var. Bence okey yani. Benim ölmem adam iki kill aldı. Aynen aynen aynen. Hiç sıkıntı yok bence. Şunu kesip bir de doğru geleceğim. Teemo taşıyamazsa reportu bastık mı peki? Bastım bu arada net. Ben oto saldırıyı açacağım ya. Bazen fight'ta benim karakter duruyor. Yanlış bir yere tıklıyorum mesela. İkinci çarpı geliyor. Ben bunu basacağım bu çarpıyı. Aa, Viego. Viego oraya gidiyor. Viego. Viego. Viego arkanızda geliyor.
Ben de yürüdüm. Savaşabilirsin.
Onu aldım. Aim'in gelmesi lazım. Hellalsin lan. Bir şey Ejder'e yardım etsene. Ejder'e yardım etsene.
Tamam.
Bir iki vuralım alırız. Çarpım var. Bak. Ben, ben taklayamam burada. Bana vurma kral.
Ben
Bana vurma, bana vurma. Üstteki gelmeden şunu alalım. yirmi saniye.
Daha bin vuramıyorum. altı yüze kadar düşmesi lazım. Bunu da alalım. Bunu da alıver. Bunu da alıver. Ya da git git tamam ben yanarım. Şaka yaptım.
Alırsın abi ben gidiyorum artık.
<laughs> Kullanıyorum. Lan gel lan diyormuş. Subhanallah ilk defa ejder izliyoruz diyorum. Yazıklar olsun gerçekten ya. Gerçekten yazıklar olsun bu arada ya.
O Rammus Ejder Fight'ını izlememişler ya.
Rammus Ejder Fight'ını izlememişler aynen. Ejder çalışımı da izlememişler. Ey, bence iyi gidiyorum. Ben sürekli böyle biraz daha takılırsam var ya fenasal bir şey olurum. Ultim de geldi. Mi de bir deneyeyim mi? Geliyor. Ultiyi tutabilsem net ölür değil mi? Ölürüz ya. Sen bir doju, sen bir şey yapsana.
Dodge'layabilir ya. Çok vakit gireceğim.
Bir, bir, aha. Ben bir aynen. Ya hayır ya.
Flash aldık.
Direkt, direkt. Neyse flash gitti. Ben gidiyorum, ben gidiyorum. Ben devam ki. Yapacak bir şeyim yoktu ya. Denedik denedik.
İyi iyi oldu yine. Flash gitti.
E bu da bak gittikçe satma sürem uzuyor oyunda, fark ettin mi?
Evet tabii.
Burada bir şey yok. Ee, o ne durumda? Teemo, Teemo sen artık yani yaparsın kral sen. Sana ben oyun başı iki kill aldım. Daha ne yapabilirim senin için?
Kesti.
Helalsin işte bu.
LeBlanc korkarak oynuyor. Yoksa beni keserdi kaç kere.
Lan ne oluyor? Şu çalışmıyor. <laughs> Ben bir item alıp geliyorum. Abi bir dakika, bu çıktı mı? Çıkmış. Bunu da alıp item alıp item alıp geliyorum. Aynen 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 şöyle yapacağım. Aynen öyle yapacağım. Bastım geçtim ya. Kim ikiledi? Gerçek mi o?
Beni LeBlanc koruyor abi. Ger- Gerçek.
Lan lan. Lan geliyorum.
Gerçek.
Ne gel? Öldü mü?
Çok iyi.
<laughs> İşte bu. Beleş kill ya. Vallahi ya. Aha bir dakika. Bir dakika. Abi ben bir kill daha gördüm ya. Ben çok gaza geldim. Ben buna gidiyorum. Flash'ım var mı? beş saniye flash'ım var. Bunu öldürebilir miyim? Açılır mı? Ben gidiyorum. Gelmedi. Açılsaydı alırdım bu arada. Gelmedi abi.
E, Flash'ını da Ghost'unu da atmış hayaletinde.
Okey. Şunu kesmeye gidiyorum ben. Ya da şu jungle'da döneyim mi ya? Ya da yok. Şuna gideyim. Ee, oradan Teemo'ya bir destek atalım.
Kırmızı alırsa Vlad alır mı? Hmm, bilmiyorum o kırmızı olayını ben de. Ben buraya bir şey atsam. Görüş. Şeyler burada. Görüş atmam lazım. Ben bunları kesebilir miyim ya? Herhalde keserim ya. Aa, bakarak olsana biri gelirse.
Bakıyorum ya. Totem var senin tarafa geçişte.
Ha geldi geldi geldi. Geldi geldi geldi. Timo yardım et Timo. Hayır. Keşke skill atsaydım ya. Çok kötü yakalandık orada ama yapacak bir şey yok. Topla topla topla. Killleri topla helalsin. Timo yardım et sen. Timo iyisin sen. dokuz levelsin iyi mi? Vursana Timo.
Nasıl?
Nasıl lan? Sattı mı? Timo sattı mı peki?
Ultisini yedim ya. Ultisini yemişim, farkında değilim.
Hmm.
O kadar hasar beklemiyordum.
Öldü mü? Öldü mü?
üç.
Ölmedi ya. Neyse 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 olur olur olur. Hiçlik de gitti ama yapacak bir şey var mı? Yok. Aa ölmemiş hiçlik.
Bir tanesini o aldı.
Oraya mı gitseydim ya?
Daha iki tane daha yaşıyor.
Oraya mı gitseydim direkt? Neyse dur.
Ejder var abi ya. Orayı alıp ejderi alsan daha iyi. Ejderleri toplayalım şu an.
Ejder'e gidiyorum tamam. Nautilus'un oraya gidiyorum. Tristan'dan oraya gidiyorum. Geleceksin sen de gel.
Midi itip oraya geleceğim.
Şunu alayım.
Direkt ejderi alabiliriz. Base at bot lane.
Gelsene gel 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 aynen. LeBlanc gelmeden. Güzel. Ben itemi tamamlamam lazım. Ama şu maviyi de alayım. Allah Allah. İkinci ejder mi? İşte bu helal. ikide iki falan diyor ya. Bizim takımdan beklenmedik hareketler. Şurayı da alayım hadi. Ormana öyle gideyim. Şey, base'e öyle gideyim. Hemen şımarıyorlar ya hemen.
Ejderi aldık değil mi? Aynen. Ormana gidip sana doğru geleceğim. Ben dokuz on level. Ben sekizim. Ha, Hextech geçitleri var değil mi? Aldığım şeyden dolayı unuttum.
Aynen.
Nereden basılıyor bizim base'den? Ha şurada.
Ejder şuradan. Bir de Ejder'le ba- Baron arkasından rakip tarafının tam simetrisine gidilebiliyor.
Swain beklesene, beni de bekle, beni de bekle, beni de bekle, beni de bekle, beni de bekle.
Burada bekleyeceğim. Bir görüş var.
Gördü ya. Var mı tarama falan sende?
O direkt kırılabilir görüşte.
Kırmızıdan iki tane çıktı. Biri boş. Alacaksan.
Şu an X P'de geri kalmamalıyım ya.
Yok. Ha bu da bak. Dikkat et, mide geliyor, mide geliyor. Mide geliyor. Sana geliyor arkanda, arkan, arkan, arkan.
Burada.
Geldim, geldim, ben de geldim. Hadi lan. Oo.
Heh.
dokuz level, ben de dokuzum ama. Ya ulti başa gitti ya. Aa gel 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 gel. Dojladım, dojladım.
Direkt gelirse beni keser.
İşte bu, işte bu. Devam ki. Ben bu tarafa devam ediyorum. Sen orayı yap, ben buraya gank atayım bir de.
Ben kuleye vururum bayağı bir.
Aa kara hasatı da var.
Orayı kestin abi.
Vur lan, vur lan, bana yardım et lan. Vur!
Çok iyi oldu.
Kara hasatı da aldık, güzel oldu. Teemo bak, oyun başı verdiğim desteği gerçekten iyi kullandı.
İyi oynadın ya. Her yere yardım ettin.
Ya ben gitmedim, lane almadı ya. Hayatımın ormanını oynadım ya.
Ya şu ultiyi de bir an- şey yapabilsem. Mid'e geliyorum ama çok kaçma skill'i var bu adamın ya. Sen bir, sen bir dürtsen onu aynen.
Sen farmını al abi ya, geri kalma seviyeden.
Okey okey. Ben o zaman şu jungle'ımı da alayım. Jungle'mi alayım. kırk üç saniye var. O tarafa geçeceğim.
Oyunda öndesin zaten. Lane'lerde okey. X P'de düşme de.
Oo, şey bitti. Buraya geçemiyor mu lan? Buradan atlamıyormuş. Gene hex girmedim mi ya? Öyle bir şey olduğunu daha biraz önce öğrendiğim için daha algılayamadım. Fatimo.
Viego nehirde.
Nerede? Gel bana gel kral, bana gel. Kral! Yetiştim kral. Ee, devam et. <laughs> Şunu kesebilir miyiz? Ne var burada? Burada bir şey gördüm.
Şu onu alırsın sen direkt abi.
Gel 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 keselim, gel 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 gel.
Ben mid'e gideyim burada. Ben de düşmeyeyim.
Gel gel sen. Ben kesebilir miyim?
Sen onu direkt alırsın. Viego öldü zaten. Hı hı. Arkasından vur da.
Abi arkasını dönemiyor ki, dönmüyor ki.
Yürü ar- arkasına yürüsen okey abi.
Nasıl yiyeceğim oğlum? Arkasını dönmüyor ki. Aha. Aha arkasını döndü. Ben bunun arkasını mantığını anlamadım ama dur.
Yani arkasına doğru yürüyüp de vurabilirsin direkt. Ya da E ile geçer. E ile atma da yine de kaçmaya kullanırsın.
Aldım. Bir de geliyorum, bir de geliyorum. Ben çok gaza geldim.
Zor abi bu.
Oğlum bütün skilllerimizi doşladı. <laughs> Aşağı gidiyorum, aşağı gidiyorum.
Viego var. Burayı oynarız.
La vadiyi almamışım, vadiyi almamışım. Ha!
<laughs> Ya.
Ha! Vadi.
Gitti abi, artık gitti o vadi, gitti artık.
Abi bu vadi alınabilir.
X P'sini aldın abi.
<laughs> Abi ve neyse, neyse şeyimiz olsun, şeyimiz olsun.
Viego bota gidiyor.
Hmm. Ha bu da bu da bu da adam, bu da adam arkanıza geldi. Adama hediyemiz olsun diye. Hediye, ben Tristana'yı da alacağım bu arada.
Düşmanı da Viego'nun yanına gidiyor.
<laughs> Double kill.
Çok iyi.
Ha, vadiyi almamış olabilirim. Vadiyi olmamış olabilirim.
Hepsi taktikseldi.
Ama double kill'imi aldım. Ben item bitirdim. Onu hemen alıp geleceğim. Ama ormandan çıkamıyorum ki ben. Farmdan çıkamıyorum.
Ejder var abi. Base atmayın.
Nerede nerede nerede?
Ejder yerinde.
Duruyor mu ejder? Almamış mı? Aldı diye biliyorum ben.
Yok.
Gel alalım gel. Thresh, Thresh yardım et Thresh. Thresh yardım et.
Bir de vuruyorum.
Base atmadan alalım.
Varken size gelemezler zaten.
Aynen gel gel vur. Oğlum bu da vaadi var ya. Arkada arkada yardım et şu adama. Gel yardım et şuna, yardım et şuna, yardım et. Geliyor şey, Tristana geliyor. Bak ultim yok, ultim yok.
Sana gelirlerse midden çok şey kaybediyorlar.
Tristana var ama Tristana çalmaya gelecek. Çarp, çarpım var da.
Çarpın var ya.
Abi ben nasıl oynuyorum, ben gidiyorum ya. Ben artık bir item alayım, bu ne ya? Rabadon mu yoksa hiçlik mi ya? Rabadon'a başlayayım da. Hadi Rabadon da bitireyim ondan sonra. İkinci ejder mi bu? Üçüncü ejder bu arada.
Üçüncü ejder.
İki değil. Üçüncüyü de aldık bu arada. Şaka değil. Fena. Bu arada benim hasarım çok fena şu an. Bu ne lan? Ben de geliyorum ama şu, şu şeyi alıvereyim. Viego bu da, Viego bu da. Viego bana gelecek sanırım. Tristana. Tristana'yı bekliyorum. Tristana'yı bekliyorum. Bu da bu da gördüm. Ya yine yakalamadım. Bu da bu da bu da bu da. Aa! Aa! Arkamda.
Geliyorum. Buraya gel abi.
Geldi geldi, bu da bu da. Nerede lan bu?
Üç kişiler ama burada.
Gel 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 buradan gidelim. Gel buradan çıkalım.
Çıkalım biz.
Ben çıkıyorum hadi.
Benim ultim yok. Yoksa oynardık.
Dal da dönerim ama yok dön ben elveda. Elveda Yone. Güzeldi sen. Aha arkada adam var mı? Yok. Oğlum oynarız desene ya.
Abi döneriz dedin. Dal dedi. Ben de tek kaldım.
Labuş labuş. Abi desene ben çok güçlüyüm diye. Vallahi ben sen ölürsün diye. Ben de güçlüymüşüm bu arada. Orantısız gücüm varmış. Haberim yok.
Orantısız gücümden haberim yok. Şu Rabadon'u da bitireyim. Çok az para. Çok az daha para lazım. Çok fena hasar atıyor ya bu. Ama oyunu uzatırsak kaybedeceğiz ha. Aha. Şey maçım, şey maçım. Çaldım sayılmaz bu. Ama bak oyun başı sana iki kill aldırttım Teemo, unutma. <laughs> Ona beni. Çaldım sayılmaz bu. Çaldım sayılmaz. Oyun başındaki verdiğim krediyi geri aldım. Ee, şeye Yone'ye Yone'ye gelsene, biz de o kuleyi alalım hem. Yone ne ya bu bu.
Yöne mi?
<laughs> Ne haklı Tevfik ya. Oyun başı ben ona iki kill aldırttım. Bu bu bak kovalayacağım ben, sana gelecek.
Ben Viego kesiyorum şu an.
Ben bunu yakalayamam ki. Geliyor bak, sana geliyor. Şuna bak, şuna bak.
Geliyorum. Ama sen yine aldın ya onu da.
Nasıl aldım oğlum? Bunun çok skill'i. Oğlum bu ne?
Güçlüsün abi. Ben de ikimiz de şu an çok güçlüyüz.
Orantısız gücüm varmış.
Takımda Teemo, sen, ben acayip güçlüyüz.
Orantısız. Hayatımın oyununu oynuyorum yani. Daha beşinci altıncı Fizz oynayış. <laughs> Benim canım çok az ya. Gitsem mi ya? Rabadon yok. Garanti oynuyoruz. Bak uzatmıyoruz, uzatmıyoruz. Güçlüyüz ama adamlar da güçlüyüz. Ben burayı alıp adamların orman döneceğim. Adamların orman döneceğim. Bir şeyler varsa. Cukkalayım hemen. Yemişler ya. Yok hiçbir şey yok. Yemişler. yirmi yedi saniye ejder var. Bir base atacağım. Oğlum benim düz vuruşum da çok fena şu an. O ne ya?
Ejder'e gidelim.
on, on saniye var aynen. on saniye. Ejder'e doğru geliyorum.
Blue oyunu alıyorum abi. Buraya gel, ben de Blue'yu al. Hem sana işe yarar.
Blue mu var orada? Geliyorlar arada, geliyorlar. Bence burada fight dışarıda ulti atacak. Sen kes onu.
Ben burayı oyalamak için.
Aldım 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 aldım. Direkt attım çarpı.
Çıktık.
Çık bence, hiç gerek yok. Hiç fight gerek yok. Çaldırdılar.
Dördüncü ejderi de aldık. Şu an çok iyi.
Aynen.
Bizimkiler fightlıyor abi. Baksana orayı kazanırız.
Geldim geldim geldim. Thresh Thresh bu da. Bu da bu da. Nereye kaçtı lan o? Nereye kaçtı ya? Tepe attı yere bak. Lan önümden başka yere tepe attı herif ya.
Çarpın var mı? Baron'u alalım.
Var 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 var. Gel balonu alalım. F F işte bu. İşte bu. Beni gören yolunu değişti. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Fizz Jungle. Ama her yere gittim ya. Bütün lane'lere gittim ya. Ya bu sefer de hasar da azsa yani ben hasar atamadıysam yok artık diyeceğim ya. Kim iyiydi? Endox, Teemo'yu da övdüm hadi. Bronz iki. İyi puan verdi. Abi nasıl on dört? Ya bak ben de hasar şeyi miyim ya? on dört K nasıl olabilir? <laughs> on iki kill almış. Hadi birini çaldık diyelim. Hadi ikisini çaldık diyelim.
Abi jungle'sın ya, yine lane'ler her saniye savaşabiliyor.
Ee, ne bileyim. Gerçi oyun uzasaydı biraz geçerdik değil mi? Doğru ya, oynarken bitti ki. Doğru, oynarken bitti. üç itemle item şeyi oyunu bitirdim zaten ya. Çok eğlenceli bunu oynamak da işte. Güzeldi güzeldi. Elimize sağlık. Herhalde on kaç saatlik LoL şeyim vardı? yirmi saatlik LoL kariyerimde. Yok lan yirmiden fazladır herhalde. Suatlarla falan oynadık bayağı. otuz saatlik LoL kariyerimdeki en iyi oyunu. <laughs>